Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle özgürlük meselesini konuşacağız. Ee, tabii yerimiz çok fazla yok. Dilimiz döndüğünce, yani bir toplum özgür olmazsa başımıza neler gelir, ee, neler yaşarız, özgürlük bize ne veriyor, özgür olmayış bize bizden ne alıyor, ee, özgürlüğün bizim için önemi ne, biz özgürlüğü nerede görüyoruz gibi konuları konuşacağız. Ee, şimdi özgürlük çok, tabii çok önemli bir konu. Öncelikle özgürlüğün, sen, şöyle bir e, felsefe var ya, senin özgürlüğünün başladığı yerde benim özgürlüğüm biter, benim özgürlüğüm başladığı yerde senin özgürlüğün biter diye. Şimdi bu bir toplum arasında hep konuşulan bir e, kuramdır. Sen de bilirsin bu kuramı. Sen bu kuram hakkında mesela ne düşünüyorsun?
Ya doğru ama şöyle, bunu kullanmamak lazım. Yani bunu kullanarak başka yerlere çekip de e, senin özgürlüğünü kısıtlama e, şeyine götürmemesi lazım olayın, şimdikilerin yaptığı gibi.
Evet. Hı hı. Bununla başladık. Yani özgürlük daha bize nerede kendini gösteriyor? Şimdi arkadaşlar aslında neyi kastettiğimizi biraz bizi takip edenler anlayabiliyorlar. Şimdi biz özgür olmayışla neyi kastediyoruz? Son bir seneki düzeni kastediyoruz aslında. Son bir senedir başımıza gelen bir polis devletine doğru giden bir düzen var. Erbakan bunu polis devleti olarak tanımlamıştı. Ve bizim artık bu polis devletine karşı bir uyanış göstermemiz gerekiyor. Ama önce uyanış göstermemiz için bu durumu görmemiz gerekiyor. Bakın bizim bütün özgürlükler elimizden alınıyor.
Evet.
Ee, o yüzden özgürlüğün önemi adı altında bu izlentiyi çekiyoruz. Nasıl alınıyor? Şimdi ee, şuradan gelmemiz lazım arkadaşlar. Dünyanın başından beri, insanlık tarihinin başından beri, en başından değil de belli bir sürecinden itibaren bugüne kadar tiranlar, komutanlar, e, krallar, padişahlar hep var oldu. Hep e, hükümdarlar var oldu yani, öyle söyleyeyim. Ve bu hükümdarlar hep toplumların ekseriyetini tutsak haline dönüştürdüler. Kölelik dünyanın birçok çağında, birçok döneminde karşımıza çıkıyor araştırdığımız zaman. İnsanların tutsak olması karşımıza hep çıkan sabit bir gerçek. Şimdi böyle bir gerçek varsa biz bize ne oluyor da biz sanki dünya özgürmüş de biz işte e, abartıyormuşuz. Bu işte bu pandemi süreci aslında özgürlüklerimizi elimizden alıyormuş meselesi kimine göre hayır efendim kapanmamız lazım. İşte sağlığımızı e, yeniden sağlığımıza kavuşmamız için bizim belli bir süre evde kalmamız lazım. Şimdi bunu savunan bir halkı görüyorsunuz. Ama ben o halka şunu sormak istiyorum. Yani o halk e, ne, yani gıyabında şunu sormak istiyorum. Şimdi e, biz Hayatımız boyunca, tarihimiz boyunca daha doğrusu toplum olarak zaten hep özgürlük için savaşmadık mı? Tarihe baktığınız zaman. Bunu birçoğu belki böyle okumuyor. Evet, bazıları diyor ki Osmanlı işte monarşi bir sistemdi. Ee, birçok insana faşizm uyguladı.
Şu anda demokrasi mi var? Şu anda demokrasi var mı?
Ee, bu şekilde bakan ve tarihi bu şekilde okuyan insanlar var.
Bunun öngörülememesi de çok kötü gerçekten.
Bu şekilde tarihi okuyan insanlar var. Diyorlar ki işte Osmanlı zaten e, kötü bir yönetim şekliydi, kötü bir devletti. İşte eksikleri vardı, şu vardı, bu vardı diyorlar. Ama Osmanlı da olsa, Selçuklu da olsa, diğer on yedi yani toplam on yedi devlet de olsa, Türkiye'deki Türk tarihine uzanan on yedi devlet de olsa
Kimse bize şu anda yapılanı yapmadı var ya.
hepsinde yok yaptı.
Yapmadı.
Hepsinde yapıldı.
Savaşa göndermiş olabilir. Şu anda yapılanı yapmadı.
Evet, belki o dediğin evet kısmi olarak yapmadı. Yani yine özgürlüğümüz elimizden alınmaya çalışıldı. Onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Biz on yedi devletle de zaten her seferinde özgürlük için savaştık. Yani her seferinde özgürlük için müda- mücadele ettik. Bizim savaşlarımızın hepsi aslında bir yani bir hegemonya için, yani bir özgürlük alanı açabilmek için. O zaman ne anlıyoruz biz buradan? Dünyada, dünyadaki aslında bütün insanlık tarihinin özeti özgürlük ve tutsaklık adlı iki tane kavramdan besleniyor. Bu iki tane kavram, özgürlük, bunun zıttı tutsaklık. Biz tutsak olan bir toplum olarak tarihimizi okuyoruz. İnsanlık tarihinde böyle okuyoruz. Avrupa'yı da böyle okuyoruz. Amerika'nın keşfinden itibarenki tarihini de böyle okuyoruz. Hepsinde ekseri bir halk belli bir tiranların zaten güdümünde. Şimdi buradan nereye geleceğim? Buradan şuraya geleceğim. Bugün karşımıza çıkarılan bu sistem, bu düzen, son bir seneki düzen hepinizin malumu. Herkes biliyor bu düzeni. Hep yasaklarla, işte kısıtlamalarla dolu bir düzen. Şimdi bu en çok kimin işine yarar? Bu kısmını konuşalım. En çok bu kısıtlamalar kimin işine yarar? Tarihten beri ellerini ovuşturarak bunun olması için hayal kuran bir küresel çete var mıydı, yok muydu? Vardı. Ancak bu küresel çete İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletleri kurarak yumuşak bir format içerisine dönüştürdü kendini. Ve siz zannettiniz ki bu artık barışı, demokrasiyi, işte insan haklarını savunuyor. Hayır. Onlar sizi ele geçirmek için bu sistemi bu şekilde kurdular. Yani Birleşmiş Milletleri bu yüzden kurdular. Ee, sizi ele geçirebilmek, bizi ele geçirebilmek için. O yüzden e, biz toplum olarak bunları göremedik. Zannettik ki Amerika işte Amerikan rüyası. Aslında o Amerikan rüyasıydı, rüyası değil. Çünkü Amerika bir riyakar bir ülke ve size de riyakarlık aşılıyor. Daha da önemlisi bu. Aşı zaten zaten aşı diyoruz yani.
Amerikan halkına da aşıladı.
Bakın zaten aşı Amerika'nın master olduğu bir konu. Yani uzman olduğu bir konu. Aşı zaten adamlar bir şeyleri aşılamak için zaten çıktı piyasaya. Amerika devleti, Amerika ülkesi. Ee, Amerika ülkesi bir organizmaysa onu tutan arkadaki virüs sayesinde oldu bu. Ben özgürlüğün yani Çok önemli bir kıstas olduğunu düşünüyorum. Yani özgürlük şu an bizim için çok önemli bir kıstas. Biz bir şeylere bakarken her zaman tutsak olup özgür olduğumuz e, ikilemini, yani bu buna bakalım her zaman diyorum ve sana bırakıyorum sözü. Sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum? Şu anda yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz belki de e, iyileşme oranı olan bir şey için şu anda yapılan şeylerin anormalliğini herhalde en e, saf töreğimiz bile fark etmiştir. Ama sürekli sabahtan akşama kadar o programming'e ba- ma- maruz kalıyorsanız televizyonlardaki, inanma, yani ona inanabilirsiniz.
Evet. Reyhan Saftorik. Hı hı. Evet.
Sonuç olarak insan şöyle düşünüyor ya, e, herhalde başka konularda bizi satarlar fakat bu konuda bu, bu kadarını yapmazlar. Konu sağlık olduğu için hepsi aynı görüşteler. Tabii ki insanlık devreye giriyor çünkü diyorlar ama ortada çok feci bir şey var yani.
Hı hı.
Tamam, çok açık açık söylemiyorum maalesef.
Telegram değil bu.
Gelseniz Telegram'da konuşacağız. Sonra bize soruyorsunuz niye şurada şurası karışıyor, niye burası karışıyor?
Evet.
Karışıyor tamam ama e, karışıyor.
Evet.
Ya, tabii ki e, çok güzel. Biz de e, düşünelim bu konuları, bu konular üstünde konuşalım. Ama şu anda e, zaten hep olan bir şeydi bu. Fakat şu anda, şu dönemde e, Erkan Türkçen'in bir lafı var. O adamı da e, sevmeye başladım. Her ne kadar hükümet yanlısı, işte hükümete yanaşmaya çalışıyor falan filan, kim olursa olsun ya. Ne olursa olsun Ramazan Kurtoğlu da Sayın Cumhurbaşkanı diyor yani. Ama doğruları söylüyor mu? Söylüyor. E, çünkü zaten eğer tutup da e, şu anda Cumhurbaşkanı'na sövenlere baktığın zaman bizi en çok şu anda batmamızı isteyenler onlar. Bu meselede özellikle en çok aşağı çeken, en kuvvetle, en hararetle aşağı çeken onlar şu anda.
Hı hı.
Keşke bir kısmımız değil, belki de hepimiz ölseydik de bunlar böyle yapmıyor olsaydı. Ama e, şöyle bir şey var, gerçeği görmemize vesile olabilir en azından bir kısmımızın. E, şöyle söyleyeyim, e, ne diyorduk? Ha, Erkan Türkçe'nin şöyle bir lafını okudum daha yeni. Diyor ki işte bana diyor Kudüs'ü savun, savun diyorlar. O konuları yorumla diyorlar. Ya kardeşim diyor, ağzınızda maskeyle bana Kudüs'ü savunmamı isteyemezsiniz, bekleyemezsiniz. Sen zaten onların istediği yolda gidiyorsun. Ondan sonra onların yaptığı bir başka şey hakkında lanet okumamı istiyorsun. Sen önce kendin alet olmayı bir bırak. Ondan sonra öbür tarafı kurtarmak iste. Zaten şöyle bir şey var. Çok enteresan bir şey. Ee, biz hep e, somut çıkarlara dayanalım. Ee, şey, e, uluslararası ilişkilerde diye bakıyoruz, dış ilişkilerde diye bakıyoruz. Ama böyle olduğu zaman daha önceki videolarda da belirttiğimiz gibi ticari, insanlıktan yoksun bir ticari zekayla baktığın zaman olaya, o zaman ne oluyor?
Evet.
Sen tamamen materyalist bir kafayla baktığın zaman, o zaman ne oluyor biliyor musun? Ya sen ne yaparsan yap, istediğin kadar çıkarını savunmaya çalış, işte e, o kadar çok negatiflik O kadar çok insanlık suçu işliyorsun ki. Çünkü nedir kardeşim, ben işte seni öldürmemde bir sakınca yoksa öldürürüm. Ne, hangi ahlaki değere göre hareket edeceğim ki? Sonuçta somut çıkarımı savunuyorum belki.
Hı hı.
İşte uluslararası ilişkiyi de bu kafa yapısına göre, bu mentaliteye göre e, belirlersen o zaman ne oluyor? O zaman e, bir sürü insanlık suçu da işliyorsun. Sırf e, ticari çıkarına hizmet ediyor diye ya da işte ulusal çıkarına hizmet, materyalist anlamda hizmet ediyor görünüyor diye. İnsanda harcıyorsun, ülkede harcıyorsun, toplulukta harcıyorsun. Ee, o zaman o kadar çok negatiflik birikiyor ki, o kadar çok olumsuz enerji birikiyor ki artık enerji dediğimiz şey bu kişisel gelişim zırvalarını, e, spiritüalist zırvaları hayatımıza sokmaya çalışanlar ve bu enerji kavramını kullananlara demiyorum. Gerçekten bilimsel anlamda. O kadar çok negatif enerji birikiyor ki o senin ondan pozitif bir şey çıkarman mümkün değil. İstediğin kadar niyetin iyi olsun arkada. Kendini yırt, işte ne bileyim e, ben de işte iyi amaçlar uğruna hareket ediyorum aslında de. E, bu, burada bu şekilde davranmamız gerekiyordu. Duygusal davranmıyorum, bu şekilde davranıyorum diye kendini kandır. Bundan sonunda pozitif bir şey çıkacak, bunları şimdilik feda etmeliyiz de. Hayır. Bu kadar çok negatiflik olan bir yerde pozitif bir şey olmaz. Zamanında büyü diye bir şey var biliyorsun. Biz Müslüman olduğumuz için böyle şeylere mi inanıyorsunuz?
Evet.
Değil. Kur'an'da büyü sabit, belli var böyle bir şey. Ee, gerçekten de e, baktığınız zaman e, eskiden de büyüde enerji kullanılırdı. Negatif enerjiyi çok fazla ortamda yoğunlaştırdığın zaman ancak e, çok güçlü bir e, negatif sonuç elde edebilirdin. Çok e, nasıl diyeyim, bu işte cinlere, şunlara, bunlara da e, kapı açacak negatiflikte bir şey ortaya çıkarırdı. Bir enerji ortaya çıkarırdı. Onların kullanmasını sağlayan. Yani büyünün mantığı budur. Şu anda yaptıkları ritüellerin de e, genelde mantığı bu ama oralara girmeyeceğim. E, yani ortada bu kadar çok negatiflik barındığı zaman ve zamanında insan kurban edilirdi. Hükümdarlar insan kurban ederdi tanrılarına. Tanrı dedikleri şey üç harflerdi zaten, cinlerde. E, İnsan kurban ederlerdi. O, ondan sonra da bir şey beklerlerdi. Neden bu tanrılar insan kurbanı istiyorlar? Neden bu kadar negatif, bu kadar insanlık dışı bir şey istiyorlar topluluklardan?
Hı hı. Çünkü onun
Yani onların ne menfaatleri var? Kanını mı içecekler adamın?
onun işte o konuya girersek ezoterizme girmiş oluruz.
İşte ama onu nereye bağlayacağım çok kısa bir şekilde. Sonra hemen sana vereyim. Yani ortaya negatif bir enerji çıkması gerekiyor. Cinlerin de bu negatif enerjiye ihtiyaçları var.
Evet.
Bunun gibi. Bunu neden anlatıyorum şu anda? Hiç bunların ritüellerine falan girmeyeceğim şu anda. Yani altı yüz altmış altı kişiye şey verdik, altmış altı nokta altmış altı işte şey yaptık, ödenek çıkardık vesaire gibi böyle ayın dokuzunda on bir tane bilmem ne yaptık gibi sürekli nedense bu rakamlara tekabül eden gelişmelerden bahsetmiyorum. Haberlerde de okuyabileceğiniz. Ama şundan bahsediyorum. Bu kadar çok negatifliği Biriktirirsen yoğun bir şekilde ortaya ne kadar başta o amaçla yola çıkmış olursan ol, pozitif bir şey çıkmaz. Çıkmaz. Yani e, gelseniz Telegram'a bunları da anlatacağız. Ben ister miyim elin Rus'unun programını kullanmak? Ama yok, yerlisi yok. Yerli dediğimiz şey şu anda onlara hizmet edenler var sadece. Bu B I P'le sanırım beraber çalışmaya başlamış bu e, yerli baş e, sahtekar Teyit nokta org. E, B I P'le falan çalışmaya başlamış.
Hı hı.
Yani bir sürü e, <laughs> öyle bir uygulama var ya.
Biple mi?
Ya sohbet var mı onda bilmiyorum ama sonuç olarak demek istediğim e, bu ha ama şuna bak, bunu diyenler şunu şunu söylemiyorlar.
Aha. <laughs> Her taraftan esir alınmışız arkadaşlar. Bunu görünce Mustafa Yıldırım'ın Sivil Örümceğin Ağında kitabını hatırlıyoruz. Orada atıfta bulunuyoruz yani.
Hayır, şöyle bir şey var ya bak, uluslararası ilişkiler tamamen somut çıkarlara dayanır diyen insanlar o zaman neden, yani bizim sadece mesela Azerbaycan'la ilişkimiz somut ticari çıkarlara mı dayanıyor ya da ulusal e, şey ne, ne derler menfaatlere mi dayanıyor? Yani biz karşı tarafı hiç düşünmüyoruz da sırf kendi menfaatimiz için mi onunla ilişki içindeyiz?
Hı hı.
Hayır. Ne diyoruz? Tek milletiz diyoruz. İki devletiz diyoruz, değil mi?
Hı hı.
Aynı şekilde e, Arap olsun başka bir şey olsun. Ya sonuçta e, Ermeniler de bizi sırtımızdan vuruyor. Biz Ermeniler, Ermeni vatandaşlarımıza sırtımızı dönüp onlar haindir, defolsunlar gitsinler diyor muyuz?
Hayır.
Yani ya da işte ne bileyim orayla ticaret yapmayız, herhangi bir durumda işbirliği içerisine girmeyiz diyor muyuz? Tamam yani diyoruz ama şöyle diyoruz en azından. Kendimize dikkat ederek, güvenceye alarak ilişkilerimizi yürüteceğiz diyoruz. Aynı şekilde e, zamanında Allah'ın da dediği gibi Müslüman iki e, topluluk araları bozuksa onları düzeltin arasını diyor ya.
Hı hı.
Ya dikkat, dikkatli olarak şu anda tamam başlarındaki insanlar hain olabilir. Fakat dikkatli bir şekilde e, Müslüman ülkelerle de bizim işbirliği içerisinde olmamız bizim çıkarımıza olurdu. Baktığın zaman. Zamanında Erbakan'ın yapmaya çalıştığı da şey bu.
Hı hı.
Yani orada sadece ulusal menfaatler devreye girmiyor.
Evet.
Bir birlik oluştursaydık, dışarıya karşı daha kuvvetli bir şekilde ayakta dursaydık başımıza bunlar gelmezdi. Zamanında Kaddafi bize yardım ediyor. Bizim Kaddafi'ye hiçbir ayrımız yok. Yani bu, bunlar işte bizi bölen şeyler. Biz bütün hayrı batıda ya da işte bütün hayrı güçlü devletlerde arıyoruz. Neden? Güya biz çıkarımıza hizmet ediyoruz, ulusal çıkarımıza. Çok güzel hizmet ettik ulusal çıkarımıza gerçekten. Yani asıl birlik olmamız gereken kişilerle sırf bizi zamanında sırtımızdan vurdular adı altında birlik olmuyoruz. Ama zamanında bizi sırtımızdan vururken ağzımıza eden asıl e, düşman devletlere, kime karşı sırtımızdan vurdular? O güçlü devletlere karşı ve o, o güçlü devletlerle işbirliği içine girmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle mi ulusal çıkarımızı koruyoruz biz?
Ya sen kime neyi anlatıyorsun zaten? Bunu yapanlar zaten ne yaptığını çok iyi biliyorlar.
Hı.
Başından beri zaten bu adamlar Büyük Orta Doğu'nun eş başkanıyım diyen adamlar. Bu adamlar da A K P'nin açılış programında eyalet sistemini savunan adamlar.
Demeyen adamlar da öyle ama.
E, bu adamların muhalif olanları da zaten hep konuşuruz bunları. C H P'liler de aynı şekilde hiçbir şekilde sorun çemberinin dışına çıkmayıp sorun çemberinin içinde bir antitez oluşturup A K P'yi güçlendiren, birbirine dayanan ikili sistem. Bunları zaten hep konuştuk.
Evet.
E, bunları zaten kime neyi anlar? Hani ben şunu anlamıyorum. A, Tayyip sen bunu neden yapıyorsun? Şunu neden yapıyorsun? Tayyip'e karşı bir deklarasyon, işte bir açıklama yapmak, bir şey yapmak. Ya bu adam o açıklamada olsaydı zaten e, kendine bir şey açıklayanları medyadan silmeye çalışmazdı. Başta Levent Kırca, işte o e, iki bin dört iki bin beş zamanı medyayı, ondan sonraki süreçte medyayı yavaş yavaş havuz medyası haline getirmek. Ya adam zaten kendisine bir şey <laughs> söyleyenleri zaten susturuyor. Sen neyin deklarasyonunu yapıyorsun? Yani bu böyle bir ortada özgürlüğe karşı bir hamle var. Yani bakın arkadaşlar, her şey hayatta zıttıyla vardır. Biz şu anda bazı sorunların uçlarını, etkilerini niye göremiyoruz? Yani tam olarak niye bu sorunları çözemiyoruz kafamızda? Buhran olarak, psikolojik olarak. Çünkü şu noktayı çözemiyoruz. Tutsaz. Bakın, alakasız gibi görünen sem, e, o, o, e, so, olaylar, yani durumlar, alakasız gibi görünen durumların aslında birbiriyle çok ilintisi, alakası var. Yani tutsaklıkla bizim psikolojimizin bozulmasının ne alakası var diyebilirsin ya da e, ekonomik sıkıntıyla ne alakası var diyebilirsiniz belki ilk bakışta, ya da başka bir şeyle, ya da ya da işte pandemiyle e, şeyin özgürlüğün ne alakası var da diyebilirsiniz. Eğer çok materyalist düşünüyorsanız. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Özgürlüğünüzü ne olursa olsun, ne olursa olsun kimseye vermeyeceksiniz. Ve yani insanlar düşünsenize tarihte özgürlük için ölmüş. Bakın kendi bedenini feda etmiş. Sen öldürücülüğü sıfır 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 nokta sıfır nokta üç olan bir hastalık için özgürlüğünü feda ediyorsun. Ne yapıyorsun? Evde kalayım. Aman aman eve çıkmayalım. Bunu diyen bir sürü insan var. Ben halka diyorum bunu. Yukarıdaki o e, de, devlet erkanından ya da bilim kurulundan bahsetmiyorum. Ha, direkt halktan bahsediyorum. İşte kapanmamız lazım. altmış gün kapanalım abi. doksan gün kapanalım abi. E kapan.
Sanki kapandın bir şey değişti, bir daha kapanınca bir şey değişecek.
Kapanınca bir şey değişti mi? Değişmedi. Yani değişse bir kere kapanıp bunu zaten atlatalım.
Ya çıldıracağım.
Ama sen o bir kere kapanalım muhabbetini o kadar fazla yapıyorsun ve hiçbir şey değişmiyor. Hala yapıyorsun istikrarlı bir şekilde. Ben bunu anlamıyorum. Yani ortada arkadaşlar bir özgürlük ve tutsaklık meselesi kalıyor. Her şeyi elediğimiz zaman, her şeyi böyle hastalık mas zaten öleceğiz bakın.
Dikkat ederseniz her iki adımda bir polis kontrolü başladı.
Zaten öleceğiz.
Yani bu e, sisteme seni hazırlamak, adapte etmek için benim kendi insanlarım beni beni artık peşkeş çekiyorlar. Peşkeş çekecek bir şeyleri kalmadı. Halkı peşkeş çekiyorlar artık yani düşün.
Aynen öyle.
Yani sen ne elde edeceğini zannediyorsun?